Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Kayseri ili Tomarza ilçesi Arslantaş Mahallesi Muhtarı Şahin Aksoy ile kamuoyuna duyuracağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ettim.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sayın izleyiciler, Arslantaş, Kayseri Tomarza ilçesinin Adana Tufanbeyli sınırında en son mahallesi.
Mahallemiz.
Köyüydü, mahalle oldu. Yani Torosların tepesine kurulmuş bir köydü.
Evet. Evet. bin sekiz yüz elli metre deniz seviyesi köyümüzün.
bin sekiz yüz, evet, bin sekiz, evet, bin sekiz yüz elli rakımda yayla bir köyüydü burası. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Şahin Aksoy muhtarımız da bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihe geçti. Siz de izliyorsunuz. Biz de muhtarlarımızı tarihe not düşüyoruz.
Evet.
Hizmetleri soracağız. İşte köyler mahalle oldu ancak merkez mahallelerle işte kırsaldaki mahalleler arasındaki farkı görmeniz açısından muhtarımıza şimdi soracağız. Efendim, burası Tomarza ilçesine kaç kilometre mesafede?
kırk altı.
kırk altı kilometre mesafede. Ee, ulaşım hattı kondu mu efendim? Önce onu soralım. Ulaşım hattı kondu mu Büyükşehir Belediyesi tarafından?
Yok, konmadı.
Konmadı. Halk istiyor mu ulaşım hattı konsun diye? Konmasını.
Vallahi halk ister de hani gelmiyor ki.
Evet, e, geç, evet, geçen Talas'ta Yamaçlı Mahallesi Muhtarı Cumhur Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan toplantısına katıldığında bu isteğini dile getirmiş.
O hizmet yok.
Halk istiyormuş. Şimdi Büyükşehir, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Talas'ın Yamaçlı köyüne koymuş. Bilir misin orayı?
Biliyorum, biliyorum.
Şeyin Ekinli'nin öbür tarafı hemen yanında iki kilometre arasında var.
Evet.
Burada sayın izleyiciler grup köy yolları var burada, işte dediğim gibi on on beş tane tane köy var. Doğru mu efendim?
Evet.
Buraya da biz mutlaka bir otobüs seferi konmasını istiyoruz. En azından sabah ve akşam, değil mi efendim? Şimdi Kayseri'de okuyacak olan üniversite öğrencisi vatandaşımız buradan sabah otobüse biner, okuluna gider, akşamda çıkar gelir.
Evet, evet. Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
E, çünkü çok muhtarımız, yani vatandaşlarımızın e, yurtlarda, e, yurtlarda yer yok, e, okutmaya imkanı yok. Değil mi efendim?
Evet, evet. Ve benim çocuk mesela geçen sene Ankara Gazi Üniversitesi'ni kazandı. E, yurt olmadığından okutamadım.
Gönderim, evet bak işte, evet yani
İmkanım da yoktu. Ve bu sene Ordu'ya, Ordu'nun da hatta bir ilçesinde iki yıllık o da yurtlu olduğundan oraya kayıt yaptırdı.
bir ilçesinde. İki yıllık mı o zaman bu? Evet bak dört yıllığı kazanmış e, muhtarımızın evladı. Muhtarımız yurt olmadığı için gönderememiş sayın izleyiciler. Şimdi de iki yıllık bir yeri kazanmış. Gıda mühendisliğini, o da güzel. Yani önü açık bir alan. <coughs> Tüm gıda üreten firmalar muhakkak gıda mühendisi istihdam etmek zorunda.
Evet.
Veyahut da teknisyen oluyor bunlar arkadaşlarımız.
Evet, bunlar teknisyen.
Evet, istihdam etmek zorunda. İnşallah e, kazandıktan sonra e, biz de kendisinin istihdam edilmesi için müca-, e, yardımlar, elimizden gelen yardımı e, yapacağız.
İnşallah.
<coughs> Bir su alayım. <coughs> Affedersiniz sayın izleyiciler.
Boğazımıza bir kıcık geldi. Evet muhtarım. Altyapımız, kanalizasyonumuz var mı?
Var. Bunlar önceden köy hizmetleri zamanında yapılmış.
Ne zaman yapıldı efendim?
Altyapımız yapılı, kanalizasyonumuz var birkaç eksiğimizle beraber.
Evet.
E, parkemiz eksiklerimizle var ama he,
Onları soracağım zaten hepsini. Ee, müracaat ettik mi efendim muhtar seçildikten sonra? KASKİ ve Büyük İlçe Belediyesi'ne.
hangisinden dolayı?
Eks, eksikler.
Eksiklerden dolayı müracaat ettim. yüz metreye geçene parasıyla yapıyor. Beş ev toplu olmazsa diyor. O da birkaç ev iki eksik. O da tek tek e, kanalizasyon yapılması gerekiyor.
Kanalizasyon mu?
Ona da e, alt, e, üç bin altı yüz lirayı parasıyla yapıyor diyor.
Parasıyla mı yapıyoruz diyor?
Onu da adam yüz metre yaptırsa üç milyar altı yüz ediyor. Buna da insanın gücü yok zaten.
Değil mi?
Onun için bağlatalım.
Evet, yani bu KASKİ'nin görevi sayın izleyiciler. Kişi başına İller Bankası'ndan aylık ödenek geliyor. Hem ilçe belediyesine hem Büyükşehir Belediyesi'ne.
Evet.
Değil mi efendim? Yani bu gelen ödeneğin de buradaki vatandaşlarımızın işte yaşam standartlarının yükseltilmesi için biz harcanmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Değil mi efendim?
Bir çivi çakılmadı ki.
Şimdi muhtar seçildiğinde hiçbir hizmet aldın mı?
Hiçbir hizmet almadı.
Hiçbir hizmet almadı sayın izleyiciler. İşte görüyorsunuz.
Halen de alamıyor.
Kayseri'nin en son Adana sınırında mahallesi.
Evet.
Otobüs hattı mutlaka konulmalı. Çünkü burada en az on on beş tane içerisinden geçip gelinen mahalle var. Köydü bunlar, hep mahalle oldu.
Evet.
Mutlaka buraya ulaşım hattı konmasını istiyoruz. Sayın Mustafa Çelik'ten bunu halk adına ben araştırmacı gazeteci olarak rica ediyorum.
Talep
Evet muhtarım. Köy konağımız var dedin.
var. O bir şey olarak bizim köylümüz eskiden bizim köylü terk etmiş.
Muhtarlık odamız var. Evet.
O hayırsever vatandaş olarak yaptırdı yani.
Evet.
Öyle devletin yapması bir şey.
Devlet yaptırmadı. Halkımızdan vatandaş, mahalle halkından yani köy halkından bir vatandaş yardım etti, yaptırdı.
He. E, kendi müteahhite verdi ve bir kimsenin bir kuruşu çıkmadan yaptırdı.
Çok güzel. İsmini efendim buradan teşekkür ederim.
Mustafa Akıncıoğlu.
Mustafa Akıncıoğlu arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun, teşekkür ediyor. Evet.
İşte halka yapılan hizmet, hakka yapılan hizmettir sayın izleyiciler.
Hayırsever vatandaş yani.
Hayırsever vatandaşımız işte burada bir güzel bir eser bırakmış. Allah razı olsun diyoruz.
Evet.
Kim olursa olsun bu memleketimiz için, ülkemiz için bir taşı bir taş üstüne koyuyorsa Allah razı olsun diyoruz. Evet muhtarım. <clears throat> Düğün salonumuz var mı?
Var. İşte aynı bina.
Aynı binada düğün salonu. Oraya gidip çekeceğiz sayın izleyiciler.
Düğün salonu, e, e, kütüphane, muhtarlık, e, bilgisayar da vardı da interneti kapatınca bilgisayarım bozuktu.
Kamuoyuna yansıtacağız. Kütüphane. Bilgisayarınız var mı? Bilgisayarınız. Evet.
Onu da e, Ekran mı diyorlar ona, bilgisayar değil de o bozuktu.
Ekran kartı, evet, ekran kartı, evet.
İnterneti de kapattırdım. Çocuklara para göndermem gerekiyor. İnternete de çok para yatırıyordum. yetmiş üç, yetmiş üç lira mı, yetmiş dört lira mı?
Evet, yetmiş lira, yetmiş lira. Evet, fazla biz işte bak görüyorsunuz.
Onu, onun için de interneti kapattırdım. Çocuklarıma yetiştiremiyorum. Çocuklar okuduğunda.
Evet.
Kapattırınca da bilgisayarı da götürdüm, koydum.
Evet. Biz işte diyoruz ki bak görüyorsunuz sayın izleyiciler, birçok muhtarımız aynı durumda. Biz muhtarlarımızın, mahalleye dönüşen köy muhtarlarımızın internet ücretlerinin Büyükşehir Belediyesi tarafından ödenmesini veya ilçe belediyesi tarafından karşılanmasını istiyoruz.
Karşılarlarsa geri açarız.
Değil mi efendim? Mutlaka biz yani muhtarımız e, şimdi Kays Kayseri buraya yüz kilometre değil mi efendim?
Tabii. Yoksa evet.
Evet. yüz kilometre gidecek, yüz kilometrede gelecek sayın izleyiciler. iki yüz kilometre, elli kilometre de orada yapar, iki yüz elli kilometre almış olduğu aylık ödeneği tamamını yol kirası aracını yakıt olarak gider değil mi efendim?
Benim aracım yok zaten. <laughs>
Aracı da yok. E, burada her gün Kayseri'ye bir araç kalkıyormuş. on iki bin beş yüz.
O da evet.
on iki bin beş yüzde geliş yirmi beş lira.
yirmi beş lira, yirmi beş lira yol parası veriyorum günlük.
Evet. Her gün gidiyor mu?
Gitti. Her günde gitmiyorum. Çarşamba günleri genelde gidiyorum.
Çarşamba günleri genelde gidiyor. Haftada bir gün gidiyor. Yani yeri geliyor iki gün gidiyor. İhtiyaç halinde sayın izleyiciler.
Ba- bazı oluyor üç beş gün gidiyorum. Kayseri'de kalıyor.
Çocuk parkı var mı efendim?
Çocuk parkı e, yetersiz yani, bir tane var da okulun orada, o da yetersiz.
Bir tane var. Okulun orada gördük. Değil mi efendim? Yetersiz. Ee, okul açık mı kapalı mı?
Açık.
Açık. Büsten olmuş. Büstün şeyini göremedim.
Vallahi o çocuklar top oynarken alçıdan yapılıymış, kırılmış galiba.
Kırılmış. Evet.
Alçıdan yani, öyle tuştan falan değil.
Top oynarken değil mi efendim?
Evet.
Evet. Onun da okul açıldığında öğretmenlerimiz gereğini yaparlar. Kalıcı güzel bir şey yapmasını istiyoruz.
Tuştan olursa tabii kalıcı olur.
Tuştan olursa kalıcı olur. Onu vidalı. Evet, yani alçıdan şey, hava şartları da burada.
Alçı hava şartlarından da dolayı.
Çünkü burası kar eksik olmuyor değil mi efendim kışın?
Kar iki buçuk metre, üç metre. İnan ya kışın gelseniz de şu telefon teline değiyordu yani kar.
Kar değil mi?
Evet evet.
Evet. Tam kışın gelip yaşanacak yer sayın izleyiciler. Emekli olup gelip buraya yerleşeceksin. Temiz hava.
Şu karşımızdaki dağdaki kar yeni bitti daha.
Evet.
on beş gün olmadı biteli.
Söyledi zaten arkadaşlar. Orada dedi kar eksik olmaz dediler.
Evet.
Ayvat'ın orada da öyle dedi. Ayvat'ın o. Ayvat köyü.
Evet.
Tufan Beyliğin. Orada da.
Ayvat'ta o kadar olmaz da bizim burada daha biteli on beş gün olmadı.
Burada. Evet. Sayın izleyiciler. E, evet muhtarım. E, arazi yollarımız ne durumda? Vatandaşımızın genel geçim kaynağı hayvancılık mı?
Genel geçim kaynağı hayvancılık. Önceden bir de halıcılık vardı. Şirketler dokuturdu.
Halıcılık vardı bu köyde yani.
Bu köyde var da hatta halen benim evde de var. Hanım ameliyat olmasa o da dokuyordu yani çocuklara ek gelir olarak.
Evet. Evet.
Hanım da ameliyat olunca Bunlar annemden, annemin dokuma, dokuması ve bana kaldı yani.
Bunları yenge mi dokudu? Anneyi dokudu. Evet. Sana kaldı. Sayın izleyiciler, e, Muhammed Bey'in şu evin içini bir gösterelim. Bu evde dedemden babana kalmış değil mi efendim?
Ee, yok, başka bir ev kalmış da buraya babamdan bana kalmış.
Babasından muhtarıma kaldı sayın izleyiciler.
Evet.
E, işte kimseye kalmıyor.
Ha şu çantayı da çek. Bunları Kayseri'ye tanıtım için de götürdüydük abim.
Evet. Bu dünya, bu dünya gelip geçici bir dünya.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Ee, ne yaparsak burada kalır. Değil mi efendim?
Evet.
Mutlaka kalıcı bir eser kalması için muhtar arkadaşımız işte bir dönem muhtarlık yaptı. İki dönem, üç döneme de ben karşıyım dedi. Her insan bir dönem yapmalı dedi.
Evet, evet.
Onun için de muhtar arkadaşımıza teşekkür ediyorum sayın izleyiciler. İşte birçok yerde sen sınırsız muhtarlık yapan arkadaşlar var. Burada da Kara Öğrenme.
Burada sürekli yapan Karaören'in muhtarı Kadir'em.
Karaören var.
<laughs>
Kadir amca var. O mesela e, yanı başımızda e, Sivas Gürün'e bağlı Yaylacık Köyü muhtarı İsmail amca elli bir yıl yaptı.
Baba.
elli bir yıl. Süresiz kesintisiz.
Ya yeğeninin karşısına bile oturuyor. Yani o kadar bir insan da ye- yeğeniyle bir herkes beşer yıl yapsa zaten ömrümüz yetmez ya.
Evet. Yeğeni oturmuş. Evet. Yeğeni karşısına oturmuş. Evet. Değil mi? Ömrümüz yetmez. Evet. Sırasıyla olsun diyor muhtarımız da.
Gerçekten.
Güzel bir.
Sırasıyla olsun.
Yani bu fikre ben saygı duyulmasını istiyorum sayın izleyiciler.
Evet.
Görüyorsunuz Şahin Aksoy muhtarımız güler yüzlü, misafirperver, cana yakın bir arkadaşımız sayın izleyiciler. Evet muhtarım, bu mahallemize öncelikle hangi hizmeti yapmalı ilçe ve büyükşehir belediyesi? Her birinden bir hizmet istiyorum ben araştırmacı gazeteci olarak.
Vallahi en şey birinci hizmetimiz eksik parkelerin tamamlanması.
Tamamlanması. Yüzde kaçı yapılmış parke taşlarının?
Ee, Yüzde elli gibi yani yapılıyor.
Yüzde elli, yarısı yapılmış. Evet, yarısı duruyor.
Yarısı e, yani böyle ana şeyler yapılır. Aa, ben, benim sokakta yok mesela. Yukarıda abilerimin evi var.
Evet. Muhtarın sokağında bile parke taşı yok sayın izleyiciler.
Ara evet.
İlçe belediye başkanımıza buradan selamlarımızı iletiyoruz.
E, Yani abilerimin evi var yukarıda.
Evet.
O- Onlara depreç balatası yapmadan başka bir işleri yok.
Çıkmıyor değil mi?
E, Araba çıkmıyor.
Araç çıkmıyor. Evet, bak en güzel söyledi sayın izleyiciler. Birçok yerde biz de aracımızın debriyaj balatasını yaktık.
Evet.
Çamur, patinaj çekiyor. Çıkmıyor.
Rampa e, şeyi yok.
Rampa.
Yolu yok düzgün.
Evet. Yolu yok. Surat yapamıyorsun. Taşlık.
E, Karşıda iki tane arkadaşın evi var.
Evet.
Onların yok. Mesela köyün girişinde şu sağ taraf girişte şuradaki girişte parke yok.
Mutlaka. Evet. Evet.
Böyle ara kartelleri döşemişler ara sokaklarda falan yok. Bir de sulama suyumuz var. Ee, bunun biraz uzatılmasını E, istiyoruz.
İstiyor. Sulama suyu demişken yol kenarında her yerde vana konmuş abi.
Aha o vanalar sulama suyu.
Nereden geldi onlar? Baraj mı var?
E, yok, baraj da yok.
Gölet mi var?
Doğal kaynak suyu.
Doğal kaynak suyu nereden çıkıyor bu?
Evet. Şu Deliktaş Gökbel diyor, oradan çıkıyor e, ve köyümüze geldi.
Evet.
Ama bunun bir yedi yüz metre yaklaşık uzatılmasını talep ediyor.
Evet. Çok güzel sayın izleyiciler. Bir kamyon durmuştu oraya, tanker su dolduruyordu.
O da madenciler.
E, evet. elli metre aralıklarla hep vana konmuş. Çok güzel. İşte burada sulu tarım da yapılabilir. Niye yapmıyorlar?
E, yapılı birkaç tane var. İki tane bahçe.
Yonca ekmiş gördüm.
İki tane bahçe var. Yonca ekili, yoncanın biri de benim.
İşte hayvancılıkla te uğraştığınız için yonca ektiniz değil mi efendim?
Evet, yonca ektim. Diğer e, şehirdeki bir, bir iki arkadaş veya önceki muhtar arkadaş da bahçe ekti.
Evet.
Biri ceviz ekti, biri elma bahçesi.
Evet, o suyun da yedi yüz metre uzatılmasını istiyor. Çok güzel bir hizmet sayın izleyiciler.
Evet. Şimdi me- mezarlık faydalanacak. Bu suyu uzatıldığında okul faydalanacak.
Evet. Evet.
E, sosyal tesis köy muhtarlığı faydalanacak.
Faydalanacak.
Diğer bahçe, tarla var. Onlar da yonca ekmeye veya bahçe ekmeye.
Yani anladığım kadarıyla köyün içerisine getirilmemiş o su. Doğru mu efendim?
Köyün içine gelmedi. Bir de dışından bari e, yedi yüz metre uzatıldığında çok faydalanacak insanlar var.
Aşağıda kalmış. Evet sayın izleyiciler, yani bu suyun o köyün alt tarafında kalmış. Mutlaka yedi yüz metre biz uzatılmasını istiyoruz. Fazla bir maliyet getirmez. İş Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Çelik'ten bunu ben vatandaşlarımızın adına rica ediyorum.
Bir de bu yok.
Emekli misin efendim?
Emekli de diyelim.
Emeklisiniz. Muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Hayır, ben kendim yatırıyorum. Mecburiyetten de yatırıyorum. Yoksa yatıramayacağım.
Yenge rahatsız çünkü.
E, hanımı muayene etmiyorlar. O yüzden dört yüz yirmi lira aylığı, dokuz yüz lira aylık alıyorum.
Yatırıyor.
Şu anda dokuz yüz oldu.
Evet.
yedi yüz, sekiz yüz yetmiş liraydı.
sekiz yüz yetmiş bir liraydı.
İki aydır dokuz yüz lira alıyorum. Onun da dört yüz yirmi lirasını hemen Bağkur'a yatırıyorum.
Evet. Bağkur'a yatırıyor. Sayın izleyiciler, bir de ben, ben buradan yetkililere sesleniyorum. Daha önce işte bu Ocak ayında e, muhtarlarımızın maaşı dokuz yüz bir lira yirmi altı kuruş ya da elli kuruş olmuştu. Temmuz ayında gelen yüzde üçlük zamla ile dokuz yüz kırk beş lira a, kuruş olması lazım. dokuz yüz lira alıyorum diyor.
dokuz yüz lira. İki aydır beri o da. <laughs>
Bodrum var mı?
O da inan şeye
Buradan, buradan yetkililere sesleniyorum. Bunun standardı var mıdır? İşte muhtarların ilk e, yükseltildiğinde Ocak iki bin on dörtten geçerli olmak üzere yüzde yüz artırıldı.
çekince atıyorum.
sekiz yüz yetmiş bir lira elli kuruş olmuştu. İşte yüzde üç zam e, devlet memurlarına ve emeklilere gelen zamdan muhtarlarımızın maaşı da yükseliyor sayın izleyiciler.
dokuz yüz lira oldu.
dokuz yüz kırk beş lira olması lazım galiba. Ancak e, muhtarımız dokuz yüz lira olduğunu söylüyor. Buradan da yetkililer, araştırmacı gazeteci olarak bunun da araştırılmasını istiyor.
Onu da dört yüz yirmisini oraya yatırınca çocuklara veya bana bir şey kalmıyor.
Muhtarlarımızın, evet, muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerinin mutlaka devlet tarafından yatırılmasını istiyorum sayın izleyicilerden. Neden? Çünkü muhtarlarımız halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticilerimiz.
Belediye Başkanı, Milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da kam, e, halk oyuyla seçildi. Seçilmiş yöneticilerin birinci basamağında görev alan muhtarlarımızın mesaisi de yok. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi, muhtarlarımızın mutlaka sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da yardımlarını bekliyoruz. İşte muhtar arkadaşımız yatırmak zorundayım diyor. Ee, ilçeye çok uzak, ile de uzak. Ee, eşi rahatsız, e, mutlak tedavi olması lazım. Ancak işte zorlanarak yatırıyor.
Evet, evet.
Bunun aslında devletin tarafından yatırılması lazım. Anayasanın eşitlik ilkesinin muhtarlara da uygulanması lazım sayın izleyiciler. Belediye başkanı ki yatıyor, milletvekili ki yatıyor, Sayın Cumhurbaşkanımız ki yatıyor. Muhtarlara gelişen yatmıyor. E, muhtarlar da halk oyuyla seçiliyor. Muhtarın partisi de yok. Sadece Türk bayrağının altında halktan oy istiyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Diğerleri siyasi partiler gölgesi altında halktan oy istiyor. Değil mi efendim?
Evet.
Mutlaka biz muhtarlara sahip çıkılmasını istiyoruz. Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı efendim?
Benim e,
Bir de bu şey dedi, imza topluyordun efendim, onu açıklayalım.
<laughs> şimdi köyümüzün karşısında halkın bütün toplu alan, kullanım alanı, koyun ağırlarımız var e, ve köyün naharı orada toplanıp çoban alıp yani he
Evet. Evet. Hayvanları yani nahır derken sayın izleyiciler halk diliyle konuşuyor. Hayvanlar orada toplanıyor.
sığırı yani sığır malımız orada toplanıp çoban alıp götürüyor yayılıma.
Evet. Evet.
Mera olarak e, şey bu nasıl olmuşsa köy tüzel kişiliğine tarla olarak yazılmış tapu kadastro'nun geldiğinde bunu da belediye satışa koydu.
Evet. Evet.
Tomarza Belediyesi ve sattı.
Evet.
Bunu da alan e, Gaziantep'in Nurdağı'ndan bir arkadaş almış.
Evet.
Halk da buna karşı çıkıyor. E, beni ölüme varana kadar tehditte de şey yapıyorlar. Ben bunu Tomarza Belediye Başkanımıza da Sayın Hüseyin Çelik'e de to, e,
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı'na da söyledim.
Kayseri Mustafa Çelik Bey'e, evet, ona da gittim, dilekçe verdim.
Fahrettin Işık'a da söylediniz.
Fahrettin Işık'a da dilekçe de verdim, itirazda da bulundum. Senin yapacağın hiçbir şey yok. Gerçekten de yapacağın bir şey yokmuş.
E, tüm şehir yasasıyla doğru işte yapacağınız hiçbir şey yok sayın izleyiciler.
Ama ama köyün tüzel kişiliğine yazılması, vatandaşın mera olarak kullandığı yer tarla olarak satıldı. Ben yani buna itirazı anlamında.
Evet.
Halk da
Anladım yani burası diyor ki mera olarak kullanılıyordu ancak kaput kadastroda burası köy tüzel kişiliğine yazılmış diyor muhtarımız.
tarla olarak,
Buranın biz en azından satışını iptal edilerek belediye tarafından köy tüzel kişiliğine yani halkın yararına verilmesini istiyoruz değil mi efendim?
evet, bu, Kayseri'de mesela Büyükşehir Belediye Başkanımız veya milletvekillerimiz e, bizi toplantıya çağırdıklarında Tomarza'ya on yedi trilyon para ayrıldı diyorlar.
Evet.
Bundan biz bir lira görmediğimiz gibi bizim otuz bin liraya da muhtaç gibi e, otuz bin liraya otuz dakar yeri
otuz milyara mı satmışlar? bin lira yani, otuz bin lira, evet.
otuz bin he otuz milyar bin lira işte otuz he
Ya işte insanların aklı da artık almıyor. otuz milyon mu? Mesela bir milyon geçen.
bin otuz bin oluyor da otuz bin lirasına muhtaç gibi onu satıp da bize bağışlasa ne olurdu kendinin ise bile.
Evet, otuz bin, evet. Evet.
Bizim mera olarak kullandığımız yeri.
Evet sayın izleyiciler, burasının genel geçim kaynağı hayvancılık. Ee, bu konunun da çözümünü ilçe belediye başkanından vatandaşlar adına istiyoruz. Yani oranın satışı e, işte otuz bin liradan belediyenin eline ne geçti yani ne hangi açığını kapattı? Burada kaç hane oturuyor efendim?
yetmiş beş hane sürekli oturan var.
yetmiş bir hane sürekli oturan var, az değil. Nüfus ne kadar?
Nüfus üç yüz yirmi altı falan o civarda.
üç yüz yirmi altı nüfus var sayın izleyiciler. İşte üç yüz yirmi, üç yüz
Ama yaz tatiline de gelenler e, nüfus belki beş yüz, hane yüz elli o civarda.
geçiyor. Evet. İller Bankası'ndan da her ay buraya ödenek geliyor kişi başına sayın izleyiciler. Belediye başkanlarımıza mutlaka biz bu mahalleye dönüşen köye hizmet yapılmasını istiyoruz. Ama önceliğimiz bu e, mera olarak kullanılan yerin ancak tapu kadastro ölçümlerinde, tapu kadastro ölçümlerinde e, köy arazisi olarak yazılan yerin köy tüzel kişiliğe yazılan, evet, bu da satılmış.
Köy tüzel kişiliği ve tarla olarak yazılmış ve satışa var.
Vatandaşlarımız burada şimdi hayvanların toplanacağı yer yok. Değil mi efendim? Mağdur durumda.
Toplanacağı yer kalmayacak ki. Yani adam gelip çevirdiğinde yayılıma gidecek yolu bile kesiliyor.
Evet. Yayılıma gidecek yol dahi kesiliyor değil mi efendim?
Evet evet.
Evet. Bu konunun çözümünü istiyoruz.
Hepsi bunun içinde.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı işte anladım, örnek vereceğim.
Kayseri, Kayseri. He.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Konya Ereğli'de mahallenin bu taşınmaz malları, tarlaları satılıyormuş. Vatandaş tepki vermesi üzerine onları durdurmuştu. Biz burada da vatandaş tepkili yani. Burada da durdurulmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Ben, ben istiyorum, öl, ölüme kadar beni tehdit eden var.
Örnek veriyoruz yani. Ya
Abimi bile inandıramıyorum ben.
o abin de inanmıyor değil mi?
Abim de inanmıyor. Sen sattın köyü de satıcın diyor.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz yani bunlar tabi eğitim düzeyiyle ilgili olan bir şeyler. Muhtarımızın yapmış olduğu burada hiçbir şey yok. Çünkü tüm şehir yasasıyla köylerin tüzel kişilikleri kapatıldı. Mahalleye dönüştü. Arkadaşımız mahalle muhtarı seçildi.
Evet.
Taşınır ve taşınmaz malların tamamı belediyelere geçti. Onların kullanım ve satım hakkı her şeyi belediyelere geçti.
Evet.
Muhtarlarımızın sadece bir kuru mühürü var.
Evet.
Doğru mu efendim? Başka hiçbir şeyin yok. Söz sahibi değiller. Buradan mahalle halkının tamamına İzah ediyorum araştırmacı gazeteci olarak. Arkadaştan da köy halkını toplayarak bir internet ortamından izletmenizi rica ediyoruz bu röportajı. Yani anlamalar açısından söylüyorum. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet. Ee, sayın izleyiciler, işte halkın sorularını görüyorsunuz. Ee, saymakla bitmiyor. Ancak vatandaşlarımız da yani bu muhtarımızın olduğu gibi yani köyün arazisi satılıyor, sen sattın muhtar diyor. Oysa ki muhtarımın elinde hiçbir yetkisi yok, hiçbir gücü yok. Sadece devletin vermiş olduğu bir mühür var. Ee,
Onu da parasıyla aldık canım.
e, onu da altmış beş lira ödedi. yetmiş beş mi?
Yok, seksen lira ödedik.
seksen lira ödedi. Artı sayın izleyiciler, bu muhtarımız bir dönem yapacak. Bir dönem sonra bu muhtar mühür başkasına geçecek. E, bu mühür parasını almadan vermeyecek mi o zaman? Devletin mühürü bu. Yani devlet mühürünü de muhtarlarımıza parayla satıyor. Daha önce ben bunu Türkiye'de Muhtarlar Sesi gazetesi olarak yayınlamıştım. Ancak bu konunun da muhtarlarımızın bu seksen lira ve yetmiş beş lira alınan muhtarlarımız vardı. İşte demek il il değişiyor. Mutlaka mühür parası alınan muhtarlarımızın da seksen lirası ne kadar alınmışsa iade edilmesini istiyoruz.
Ya o da sorun <laughs> değil de ha şurada söz konusu oldu.
Evet. Evet. Sayın izleyiciler, işte bugün de halkın sesini Kayseri Tomarza ilçesi Arslantaş Mahallesi Muhtarı Şahin Aksoy ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamı diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür.